CHP'li Balıkesir Büyükşehir Belediyesi kentsel dönüşüm için ücretsiz Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ne verilen Baltok arsasını, Kabakdere'deki Adnan Menderes tapu kaydındaki Kabakdere arsasını peşkeş çektiğini, ücreti düşük gizlice sattığını her açıklamasıyla belgeliyor. Dün Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin 23 tane gayrimenkulünün satışıyla ilgili ihale yayınlandı. Efendim, bu Büyükşehir Belediyesi'nin üzerinde olduğu için encümen huzurunda ihaleyle yapmak zorunda. Şimdi buradaki yayınlanan rakamlarda Ekbal Ekmas firmasına, İzmirli firmaya satılan, peşkeş çekilen arsanın da fiyatının nasıl ucuz olduğunu, nasıl kelepir fiyatına, nasıl bedavaya yakın 3-4 kat daha ucuza satıldığını bir kez daha kendi açıklamalarıyla, kendi ihale ilanlarıyla belgelediler. 3 Ocak tarihinde Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Encümeni'nin yapacağı 23 adet satış, gayrimenkul satış ihalesindeki fiyatlara baktığınızda Ekmas yapıya satılan bu Baltok arsasının ne kadar kelepir, ucuz bir şekilde bu firmaya peşkeş çekildiğini kendi kendilerine yaptıkları ihale ilanıyla belgelemiş oldular. 3 Ocak tarihinde Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Encümeni'nin yapacağı 23 adet satış, gayrimenkul satış ihalesindeki fiyatlara baktığınızda Ekmas yapıya satılan bu Baltok arsasının ne kadar kelepir, ucuz bir şekilde bu firmaya peşkeş çekildiğini kendi kendilerine yaptıkları ihale ilanıyla belgelemiş oldular. Baltok bütün hisseleri Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ne ait olan bir şirket. Bunun mallarını ihalesiz, gizli kapaklı, babanızın malı gibi, kendi firmanızın malı gibi istediğiniz fiyattan istediğiniz adama gizli saklı satarım. Bunu da Balıkesirlilerden gizlerim, kime ne diyemezsiniz. Şimdi İzmirli firmaya satılan Kabakdere'deki Bartok arsasına en yakın arsanın fiyatına bir bakalım. En yakın arsa Kuvayi Milliye'ye kayıtlı ve 2 kat imarlı, 3 Ocak'ta ihalesi yapılacak, metrekare fiyatı 3950 Türk Lirası. Evet, metrekaresi 3950 Türk Lirasına satılan bu Kuvayi Milliye'deki ihaleye çıkacak olan arsa Balıkesir'de Saat Kulesi ile toplu taşıma merkezi arasındaki kadar mesafe olan Baltok aracılığıyla İzmirli firmaya satılan bu arsa 10 kat imarlı, 12 Aralık'ta tapusu yapıldı, 27 Eylül'de sözleşmesi yapıldı. Peki şimdi 2 kat imarlı arsanın metrekare fiyatı 3950 Türk Lirası iken 10 kat imarlı Baltok arsasının metrekaresi kaç Türk Lirası? 2133 Türk Lirası. Yani %50 neredeyse. Kabakdere'deki İzmirli firmaya satılan arsa 150 bin metrekare. 3950 Türk Lirasıyla çarparsak ne yapar? 592 milyon Türk Lirası. Yani hemen yanındaki Kuvayi Milliye'deki 3 Ocak'ta ihaleye çıkan arsa metrekare fiyatını Baltok'un sattığı, Baltok'un ihalesiz gizli olarak sattığı arsanın metrekaresine çarptığınızda fiyatı 592 milyon Türk Lirası yapıyor. Peki Büyükşehir Belediyesi Baltok şirketi İzmirli firmaya bunu kaça sattı? 320 milyon lira. Çıkarın aradaki farkı, işte bu hesaptan bile tam 272 milyon Türk lirasına peşkeş çekmişsiniz, ucuz satmışsınız. Biz baştan beri gizli satış yapmayın, ihaleyle yapın. Bu ihaleye herkes girsin diye ısrarla söylüyoruz. İşte görüyorsunuz, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin ihaleyle satmak zorunda olduğu, ihaleyle sattığı gayrimenkulün metrekaresi, aynı yerdeki gayrimenkulün metrekaresi ihaleyle satılan 3950 lira, gizli bir şekilde otel odasında, restoranda, kızıyorsunuz ama rakı masasında, alkol masasında gizli pazarlıklarla sattığınız gayrimenkulün metrekaresi 10 kat olmasına rağmen iki katlı gayrimenkulün metrekaresi 3950 iken sizin gizlice ihaleyle iki katlı imar arsasını metrekaresi 3950 Türk lirasından satarken 2133 liraya aynı yerde 10 kat imarlı arsayı sattığınızı görünce zaten ortadaki ihaleyle satın diye ısrarımızın sebebi açıkça gözüküyor. Şimdi buradan Ahmet Akın'a soruyorum. Bu aradaki farkı, 272 milyon liralık farkı nasıl izah edeceksiniz? Üstelik biri 2 kat, biri 10 kat imarlı. Şimdi bu para nerede? 272 milyonluk bu metrekare farkı Büyükşehir Belediyesi'ne uğrattığınız zarar kat farkına rağmen hesaplarsak, bu Baltok'u uğratmanız zarara uğrattığınızda Büyükşehir Belediyesi'nin zararı uğruyor.
Büyükşehir Belediyesi zarara uğradığında Balıkesir zarara uğruyor. Şimdi ey Ahmet Akın ya da yanındaki kimler pazarlık yaptıysa ki onları hepiniz biliyorsunuz. Bu aradaki metrekare farkı olan 272 milyon kimin cebine girdi? Aslında bu 272 milyon lira da değil zarar. Neden? Biraz önce de söyledim. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin ihaleyle 3 Ocak'ta satacağı yer 2 kat imarlı, metrekaresi 3.950. Yani kat başına arsa payı metrekaresi 1.960. Buna göre hesaplarsak, yani Baltok'un sattığı İzmirli firmaya peşkeş çektiği o gayrimenkulün metrekare ve kat arsa payını metrekaresini hesaplarsak 1.960 olarak 10 kat olduğuna göre 1.960'ı 10'a çarptığımızda oranın metrekare fiyatının 19.600 olması lazım kat sebebiyle. Peki 150 bin metrekarelik 19.600 ile çarptığınızda 2 milyar 960 milyon Türk lirası yapıyor. Yani aslında Baltok'un kentsel dönüşüm amacıyla verilmiş bu arsayı satış fiyatının en az 2,5 milyar olması gerekiyor. Bakın görüyorsunuz, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin ilan ettiği ihale ile satacağı gayrimenkul metrekaresi fiyatıyla Baltok üzerinden kentsel dönüşüm amacıyla verilen arsanın İzmirli firmaya ihalesiz bir şekilde satışındaki aradaki farkı oturun siz de hesaplayın ve elinizi vicdanınıza koyun. Nasıl hesaplarsanız hesaplayın, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin tamamı hissesine sahip olduğu Baltok AŞ İzmirli firmaya arsayı çok ucuz bir fiyata peşkeş çektiğini, Balıkesir Baltok'u, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ni, yani Balıkesirli'nin malını zarara uğrattığını açıkça kendiniz de hesaplayabilirsiniz. Biraz elinize vicdanınıza koyun. Baştan beri söylüyoruz. Balıkesir belediyeler arsa satabilir. Belediyeler taşınmaz satabilir. Ancak bunun yerine yenilerini alması ve her şeyden önemlisi satışlarını gizlememesi. Gizli odalarda, gizli otel odalarında, orada burada gizli pazarlıklarla istedikleri şahıslara, istedikleri fiyatta değil, encümen huzurunda açık ihaleyle satması gerekir. Bakın, ihaleyle satan ve gizli satan aynı CHP Büyükşehir Belediyesi.
Balıkesir AK Parti belediyeciliğinde her zaman açık ihale ile encümen huzurunda satışları yaptık. Ve bunlardan aldığımız paralarla da gidin bakın Sakarya Balıkesir Karesi Sakarya İlkokulu'nu yaptık. Bandırma'dan Edremit'e, özellikle Dumlupınar Mahallesi'nde bir sürü kentsel dönüşüm amacıyla metruk binaları tamiratlarını yaptık. Aldığınız paraları zaten kentsel dönüşüm hesabında uygulamanız gerekir.